Ercan Çetin aramızda, hoş geldiniz diyorum.
Başkan, senin benim hakkımı aslan gibi koruyan, hepimizin başkanı çok yiğit başkan. Mansur Yavaş,
Karapürçek Dernek Başkanımız İsmail Dağlı aramızda, hoş geldiniz diyorum.
Boşuna seçilmedi dünyanın birincisi, en büyük hazinesi halkın sevgisi. Pırıl pırıl Ankara güveniyor Mansur'a.
İYİ Parti kurucu ilçe başkanımız
Mansur Yavaş,
Ercan Şanlı aramızda, hoş geldiniz diyorum.
Gibi, oğul gibi hem de arkadaş. Boşuna seçilmedi dünyanın birincisi, hazinesi, halkın sevgisi.
Harman Dalı Dernek Başkanımız Recep Şavlı aramızda, hoş geldiniz diyorum. Canım hemşerilerim, Ankara'nın abisiyle buluşmanın zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Verdiğiniz emaneti canı gibi koruyan, başınız dara düştüğünde Hızır gibi yetişen, Altındağ'ın, Mamak'ın hakkını aslanlar gibi savunan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı buraya davet ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş hemşerilerini sevgiyle saygıyla selamlıyor. Hemen sizleri Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Altındağ merhaba. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle orucunuz mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Değerli hemşehrilerim, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Çünkü biz Ankara'yı birlikte yönetmeye talip olduk ve inşallah birlikte yönetmeye de devam edeceğiz. Eski dönemde neler değişti? Artık ihaleler açık yapılıyor, canlı yayınlanıyor. Vatandaşa hesap veriliyor. Vatandaşın yanında olunuyor. Kararlar ortak akılla alınıyor. Ben yaptım diyerek çöp projelere para ayırmıyoruz çünkü para sizin. Öncelikle şunu bilmenizi isterim. Benim maaşım, personelimin maaşı ve yapılan bütün hizmetler sizden alınan vergilerle.
Dolayısıyla paranın sahibi sizsiniz. Paranızı nasıl kullanıyorlar? Doğru kullanıyorlar mı? Nereye harcıyorlar mı? Bunun hesabını sorma zamanı otuz bir Mart. İnşallah o gün otuz bir Mart'ta doğru kullananla yanlış kullananı, israf edeni inşallah ayırt edeceksiniz. Değerli hemşehrilerim, belediyecilik doğumundan ölümüne kadar insanların her türlü ihtiyacıyla ilgilenmektir. Eğitimi buna dahildir, sağlığı buna dahildir, geçimi buna dahildir, geleceği buna dahildir. Her şeyle ilgileneceksiniz. Asfalt kaldırım yapmanın belediyecilikle alakası yok. O zaten belediye başkanı olmasa da belediyenin fen işleri dairesi o işleri planlayıp yapıyor, öyle mi? Mesele nedir? Vatandaşa kaliteli hizmeti ucuz vereceksiniz. Daha önceki dönemde bir nokta altı dolara yıllarca su sattılar. Yani bugün elli lirayı geçiyor tonu. Otobüs biletini bir dolardan sattılar. Yani otuz iki liraya sattılar. Biz bütçemiz bu kadar azalmasına rağmen özellikle altyapı yatırımlarında çok daha fazla iş yaptık. Eğer köyde kanalizasyon açıktan akıyorsa, siz de parayı başka yere harcıyorsanız doğru belediyecilik yapmıyorsunuz demektir. Bu Ankara'nın girişine çıkışına yapılan kapılar var. Kimin ne işine yarıyor bilmiyorum. Bugünkü rakamı üç yüz elli dört yüz milyon lira. üç yüz elli dört yüz milyon liraya bugün Ankara'nın bazı yerleri kalkındırılır. Doğru yere para harcamak lazım. Biz de ihtiyaç haricinde hiçbir yere para harcamıyoruz. Değerli hemşehrilerim, biz seçilmeden önce biliyorsunuz işçileri çıkaracak dediler. Ne işçi çıkarttık ne bir şey yaptık. Onun haricinde daha bir sürü iftiralar attılar. Hiç onlara girmeyeceğim. Sayaçları P K K'lılar okuyacak falan diye. Hep niye yaptılar bunları biliyor musunuz? Bunları o koltuklarını koruyup o düzenleri devam etsin diye yaptılar. Şimdi aynılarını yap- yapıyorlar. Sosyal yardımlar kesilecekti. Ne oldu? Şimdi sosyal yardımları hepsi bizden kopya çekip biz daha fazla vereceğiz, biz daha fazla vereceğiz diyorlar. Peki belediye başkanısınız, şimdiye kadar kaç kişiye ne verdiniz? Biz diyoruz iki yüz bin aileye düzenli olarak doğalgaz desteği veriyoruz üç yıldır diyoruz. Biz düzenli olarak et yardımı yapıyoruz, protein yesin çocuklar diye diyoruz. Ben but veriyorum diyor. İnceliyoruz, bakıyoruz. Ocak ayında iki kişiye, Kasım ayında on bir kişiye vermiş. Ben Keçiören'de elli bin aileye destek oluyorum. elli bin. Onların destek olduğu aile sayısı beş bin. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, bir belediye başkanı kentinde yaşayan herkesin her türlü ihtiyacını karşılamak zorundadır. Ben Allah'a çok şükür, ben o küçük çocukların evlerinde üşümesine izin vermiyorum. Onların ısınmasını sağlıyorum.
Ben onların, ben onların aç kalmasına izin vermiyorum. Düzenli şekilde protein almalarını sağlıyorum. Bu benim asli görevim. Yurt dışında işsizlik maaşı diye bir şey var. Niye verirler biliyor musunuz? Kendi insanının çocuğuna süt al, alama, al, almasını isterler. Et almasını isterler. Eğitiminden, bedeni ihtiyaçlarından mahrum kalmasını istemezler. Ülkemizde böyle bir şey yok işsizlik maaşı diye. Sadece iş, işinden ayrılanlara kısa müddetli, müddetli işsizlik sigortası var. İşte burada biz devreye giriyoruz ve kentte yaşayan o destek alan ailelerin çocuklarının okuması için kırtasiye yardımı, kantin yardımı, her türlü yardımı yapıyoruz. Ama bunu nasıl yapıyoruz? Seçimden önce söz vermiştim. Başkent kartı çıkaracağız diye başkent kartı çıkarttık. Ona yükledik. Eskiden sadece bir tüccardan alınıyordu. O da malları yurt dışından getiriyordu. Şimdi Ankara'nın en ücra köşesindeki bakkal, manav, kasap da, kasap da hem bundan para kazanıyor ve mübarek gün inancımız gereği bir elin verdiğini diğeri görmüyor. Bundan daha büyük bir proje olur mu? Ve zaman zaman buralara da geldik, düğünlere geldik, gördünüz. Tek bir araba, bir şoför ve bir koruma. Çakarları gelir gelmez kaldırdık. Bizim bir ayrıcalığımız yok. Biz de memuruz. Bütün memurlarda çakar varsa o zaman amenna. Ama sadece belediye araçları, belli araçlarda çakar olmasını ben kabul etmiyorum. Çünkü bizim sizden önceliğimiz yok. Patron sizsiniz. Bizi seçen sizsiniz. Maaşımızı veren sizsiniz. O çakarlı araçlarla konvoy yapanlar bilin ki sizin paranızla yapıyorlar. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, şimdi biz inşallah bu Mamak Dikimevi metro hattını Nisan ayında veya en geç Mayıs'ta tekrar ihale edeceğiz. Belki hepiniz biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Özellikle Mamak metrosu için maliyetinin yüzde elli sekiz üzerinde verdiler. Tam iki yüz milyon euro fazla fiyat verdiler. Bu nedenle iptal ettik. Mesela en yakın zamanda yine bir vatandaşımızın eczaneden ilaç alamadığını internette gördük. on beş lirası çıkmamış emekli vatandaşımızın maaş alınca alacağım geri kalan ilaçlarımı dediğini duyduk. Hemen devreye girdik. Ankara Eczacılar Odası'yla işbirliği yaptık. Bir de hayırsever bulduk. Eczanelerin tümünde ne kadar veresiye varsa o ödeyemeyen vatandaşların, eczaneye gidip ilaç alamayan vatandaşın bütün veresiyesini ödettirdik.
Yine aynı şekilde ikinci defa tekrar Eczacılar Odası'yla görüşüp ikinci defa yine ödettik. Nerede çaresiz bir insan varsa biz oradayız. Bakın, hükümetle belediyeler yan yana olsun diye iddia ediyorlar. Altındağ Belediyesi dört beş gün önce işçilerine ödeneklerini ödemediği için işçiler greve çıktı, öyle mi? E hani hükümette yan yanaydınız, niye almadınız parayı? Çünkü bunlar kanunla belirlenmiş. Siz parayı sağa sola harcarsanız o işçinin ödeneklerini ödeyemezsiniz. Derhal orada devreye biz yine girdik ve ondan sonra oradaki işçilerimizin iftarını, sahurunu karşıladık. Şimdi bu Altındağ'ı batıran adayı, Altındağ'ı batıran adayı istemeye istemeye Mamak'a gönderdiler. Bir de orayı batırsın diyorlar herhalde. Ve istemiyor. Yuha gerek yok. Cevap sandıkta. Cevap sandıkta. Dolayısıyla ben istemiyorum diyor. Hayır gideceksin diyorlar. Burada da bir Mamak'ta yıllarını geçirmiş doğduğundan beri Veli Başkanım var. O da Mamak'ın sokaklarına kadar biliyor. Ben size hizmet etmek için adayım diyor. Diğeri istemiyor. Öbürü de o kadar istekli ki Mamaklara hizmet etmek için o kadar istekli. İnşallah el ele vereceğiz. İnşallah el ele vereceğiz ve Allah'ın izniyle yıllardır gördünüz Mamak Belediyesi'nin bizlere ne kadar engel olduğunu gördünüz. İnşallah bu düze, bunlar ortadan kalkacak ve Allah nasip ederse birlikte hizmet edeceğiz. Yine aynı şekilde Altındağ Belediyesi ile de el ele vereceğiz ve Altındağ'ı hep beraber kalkındıracağız. Anketleri görüyorsunuz. Mansur Yavaş kazanıyor. İstirham ediyorum. Bunların boş laflarına inanmayın. Benimle el ele tutuşacak bir belediye başkanını seçin. Daha belediye başkanlarının birçoğu benim odamı görmedi. Ne hayırlı olsuna geldiler ne bir şey yaptılar. Ve Mamak Belediye Başkanı'ndaki meclisteki tutumlarını gördünüz. Ben hiçbir yerde fotoğrafım yoktu seçime kadar. Bu arkadaşımız her yere fotoğrafını asardı belediyenin parasıyla. Ne oldu? Gitti değil mi? Demek ki belediye başkanı resim asmayla seçim falan kazanamıyormuş. Bununla öne çıkamıyormuş. Siz olsa olsa hizmetinizle öne çıkarsınız. Maalesef onları da yapamadılar. Değerli hemşehrilerim, ayrıca biz kırsal kalkınma destekleri buraya yazmış, çiftçimizin umudu sensin. Parsel parsel ekiyoruz, üretiyoruz diye. Türkiye'de ilk defa çiftçilerimize de bu kadar destek olan belediye biziz. Tohum desteği, mazot, sıvı gübre desteği, sebze fidesi, sulama borusu, oluk desteği gibi destekler de veriyoruz. Çünkü dünyada bir gıda krizi olacak. Bugün oldu, hala kar yağmadı. İklim değişikliği söz konusu.
Bunları çoğunuz biliyorsunuz. Son günlere yaklaştık. Tek tek anlatmaya gerek yok. Ama bizim Veli Başkanımın, Ramazan Başkanımın farkı nerede biliyor musunuz? Farkını söyleyeyim. Ben Türkiye'deki bu vatandaşlar arasındaki fakirliğin, gelir dağılımı adaletsizliğin en büyük sebebini yolsuzluk ve israf olarak görüyorum. Evet, öyledir. Dolayısıyla, dolayısıyla bir belediye başkanı olarak şuraya bir kavşak yapılacak misal. Bu kavşak bir sene sonra yapılsa hiçbir şey olmaz. Eğer şurada aç insanlar varsa sen o parayı kavşağa harcıyorsan sen belediye başkanı falan değilsin. En son hükümet emeklilere yedi bin beş yüz, sonra da on bin lira verdi. Eyvallah. Benim şeyimi bozma. Bunlar herkes bir öğrendi artık, sandıkta cevabını verecekler. Ve on bin lira ilan edilince ben şöyle diyebilirdim. Maaşı kim veriyor? Hükümet veriyor. Bana ne diyebilirdim. Ama hükümet bir yandan da açlık sınırını on altı bin lira olarak belirledi. Yani diyor ki hükümet, on altı bin liranın altında geliri olanlar açlık sınırı altındadır diyor. İşte ben bunu seyredemedim. İçim gitti, hemen bir mesaj attım. on bin lira alıp başka geliri olmayan, ikinci bir iş yapamayan emekliler varsa hepsi bize müracaat etsin dedim. İlk başta on üç on dört bin kişiden başladı. Şu anda otuz dört bin tane emeklimize destek oluyorum. otuz dört bin tane. Yani otuz dört bin ailenin evinde aş pişiyor. otuz dört bin aile üşümüyor kışın. Düzenli şekilde kendilerine biz destek oluyoruz. Olmaya da devam edeceğiz. Ben bunu söyleyince İstanbul'daki adayları biz de vereceğiz dedi. iki bin beş yüz verecekmiş. Ankara'daki de beş bin lira vereceğiz diyor. E siz belediye başkanısınız. Ben Keçiören'de beş bin emekliye destek oluyorum. Beş tanesini de siz verin. Ne olur? Yok, bir Nisan'dan sonra. bir Nisan'dan sonra ne olacağını ben size göstereyim. Simitçiler simidi on beş liraya çıkarttılar. Onları Sanayi Bakanlığı çağırdı. Aman dediler, şu zammı geri alın. bir Nisan'dan sonra yapın. Yani seçime kadar bizi sıkıntıya sokmayın. Ben anlıyorum ki bir Nisan'dan sonra turbun büyüğü heybede önümüze aşırı şekilde zamlar gelecek ve bunlar sizin sırtınıza sarılacak. O zengin iş adamlarının, iktidara yakın iş adamlarının vergileri silindi, silindi, silindi. Onlara gelince para var, vatandaşa gelince para yok. Böyle bir şey olur mu?
Bunun çaresi şudur: hükümet değişmiyor ama sandıklar ikaz yeridir. Sandıkta vereceğiniz ikaz onları muhakkak yola getirecektir. Bunu unutmayın. Ve ben böyle söyleyince bir basın mensubu sormuş rakibime. Emeklilerin durumu deyince ya boş ver demiş. Biz olmasak emekli maaş da alamazdı demiş. Bakın, yoha gerek yok. Sandık. Sandık. Şimdi emekliler biliyorsunuz prim ödüyorlar. Bu primi niye ödüyorlar? Emekli olunca bana maaş ödesin diye. Dolayısıyla senin paran değil. Bu zaten vereceğim para emeklinin parası. İkincisi, iki bin iki yılında emeklilerin en düşük maaşı asgari ücretin bir buçuk katı. Yani bugünün parasıyla yirmi altı yirmi yedi bin lira yapıyor. Hep eski eski dediniz, eskinin de altına düştünüz. İşte demek ki kötü yönettiniz. Kötü yöneteni ne yapılır? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın da, bakanın da, hükümetin bütün harcamalarının parası da sizden çıkıyor. Patron siz olduğunuza göre işini iyi yapamayanları göndereceksiniz ve inşallah Mamak'ta ve Altındağ'da artık benimle el ele verecek belediye başkanlarını seçip İnşallah hep birlikte yöneteceğiz. Fark şurada. Seçimden önce bizi karaladılar. Bunlar yönetemez dediler. Ne oldu? Ankara halkı son derece memnun. İşte Mamak'ta da, Altındağ'da da bu değişim olduktan sonra aynı zihniyette yöneteceğiz ve inşallah Altındağ ve Mamak'ta bütün yaşayanlar da çok daha memnun olacaklar. Değişimin farkını görecekler. Evet. Sağ olun. Önceliğimiz insan sağlığı, önceliğimiz insan hayatı. Ankara'da yatağa hiçbir çocuğun aç girmemesi, hiçbirinin okulundan mahrum olmamasıdır. İlk önceliğimiz budur. Siz ne dersiniz deyin, gerçek belediyecilik budur. Durumu iyi olan zaten kendini bir şekilde idare ediyor, değil mi? İşte mesele orada. Belediye başkanı kentinde yaşayan herkesin her türlü sıkıntısını görecek, el atacak. Esnafının da yanında olacak, iş dünyasının da yanında olacak. Asıl önemlisi garibanın yanında olacak. Ve böyle bir anlayışla inşallah otuz bir Mart'ın hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir fazla çalışın. Başkanımın söylediği gibi belediye meclisi üyesi üyeliğinde sizlere ihtiyacımız var. Desteklerini bekliyoruz. İnşallah el ele verip Mamak ve Altındağ'da abad edeceğiz. Çok daha yaşanır hale getireceğiz diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, bir Nisan sabahının Altındağ Belediye Başkanı Sayın Ramazan Değerli, bir Nisan sabahının Mamak Belediye Başkanı Sayın Veli Gündüz Şahin, gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür ediyor. Güle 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 Ankara'nın başkanı, yolun bahtın açık olsun diyor hemşerilerim. Kıymetli hemşerilerimiz, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Mamaklı Altındağ hemşerilerinin selamlarını Etimesgut'a götürüyor.